Eşya siparişlerini tespit edip kargo firmasından sahte kimlikle alan hırsız yakayı ele verdi. Kargo hırsızı Ankara polisinin yaptığı operasyonla suçüstü yakalandı. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde ise bir evin bahçesinde bulunan bisikleti keşif yaparak çalan hırsız güvenlik kamerasına yakalandı.
Pahalı elektronik eşya siparişlerini tespit ediyor, sonra da kargo firmalarından sahte kimlikle alarak ortadan kayboluyordu. Kargo hırsızı Ankara polisinin yaptığı operasyonla suçüstü yakalandı. Ekipler başkası adına gelen kargoları teslim alan bir şüpheli hakkında çalışma başlattı. Yaptıkları çalışmada B D isimli şüpheliye ulaşan ekipler, zanlının internetten satın alınan pahalı elektronik eşyaları tespit edip kargo firmalarından sahte kimlikle teslim aldığını belirledi. Bu yolla birçok telefon ve bilgisayar çaldığı anlaşılan kargo hırsızı, sahte kimlikle yine başkasına ait bir kargoyu teslim alacağı sırada polisler tarafından suçüstü yakalandı. Daha önce bir süre kargo firmasında çalıştığı da öğrenilen zanlı, emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemeye sevk edildi. Bu görüntü ise Mardin'in Kızıltepe ilçesinden. Bir evin bahçesinde bulunan bisikleti keşif yaparak çalan hırsız, güvenlik kamerası tarafından böyle görüntülendi. Bisikleti bahçe kapısına getirilen zanlı, bahçe duvarından atlayarak sokakta biraz vakit geçirip tekrar bahçe duvarına çıkarak duvarın dibine koyduğu bisikleti alarak duvardan atladı.
Bizim bahçede bisikleti çalmışlar. Başkası mağdur olmamak için dikkatli olsunlar.
Güvenlik güçleri zanlının yakalanması için çalışma başlattı.